Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte ve yanımda özlendi C V X ile birlikte yoldaş serimize devam ediyoruz. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki kanalda böyle bir güzelliğin çekilişi vardı. Sizlerle birlikte gelin bu P iki yüz ellinin çekiliş sonucunu açıklayalım. Çekilişin yapıldığı videonun linkini kopyalıyorum. Klasik sitemize gidiyorum. Videomuzun linkini yapıştırıyorum ve fetch'e basıyorum. Umarım P iki yüz elli oynayan birisine çıkar. Ve kazanan Mehmet Cansel iki. Abi daha çok silah saklambacı gelsin ama ciddi oyna. Daha çok silah saklambacı gelmeyebilir çünkü fazla sarmıyor beni o seri. Ama bu gördüğüm P iki yüz elliyi sen kazandığın Discord'dan bana ulaş, yorumu senin olduğunu doğrulayalım ve sana bu güzelliği teslim edeyim. Ama arkadaşlar bunu kazanamadığınız için üzülmeyin çünkü sizlere yine güzel bir hediyem var. Bu görmüş olduğunuz Danzel Jury Ultimate müzik kitini sizlere hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken şey yine aynı. Videoyu beğeniyorsunuz, videoyla alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Hepsi bu kadar. O zaman artık videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yoldaş maçımıza geçiş yaptık. Video birazcık amatör olabilir çünkü bilgisayara format attım, bir şeyler oldu falan filan. Sen nerelerdesin kanki? İzleyiciler seni soruyor. Bu diyorlar ki bu gay nerede? Niye YouTube'u bıraktı?
Kayboldum ya. Kayboldum ya. Ya özel sebeplerden dolayı ara verdim diyelim mecburen.
Niye YouTube'u bıraktın?
El mahkum.
Arkanda arkanda.
Farkındayım da.
YouTube'u niye bıraktın?
Devam edemedim süreçte. Ya vaktim yoktu. Vakit ayıramadım. Ayırabilsem ya emin ol elbet istiyordum. Sen de biliyorsun beni.
Yo.
Çaktırma.
Gitti. <laughs> Ne yapıyor oğlum ama? Kur ya kur, en azından para alalım.
Ne yaptığını anlamadım ya. Dur müziği kapatayım da odaklanayım.
Ölme lan senin ben amını, keşke gelmeseydin ya, keşke.
Oğlum ne yapıyor ya? Abicim aylardır bilgisayar kullanmıyorum. Ne yapayım? Ne istiyorsun benden?
Yalancısın sen ya. Kaç vurmuşsun onu söylesene, merak ettim.
Kaç vurmuşum? yetmiş üç.
Ben de yirmi yedi vurmuşum kanka, nasıl ölmedi?
Açık. Yani duymak istediğin şey buydu diye tahmin ettim.
Evet, duymak istediğim şey buydu. Atıyorum flash'ını, longa çık. Long diyormuş bu. Ölmeye gitti ya.
O ne oğlum?
Çok belliydi yani.
Sağdaki low, soldaki Kürt.
Baban öğrendi bu oyunu.
Sen prosun ya. Adam şeyde A bir'ste.
Nasıl kör olmadı? Nasıl kör olmadı?
Kanka hani arabanın arkasında ya teknik olarak oradan bir zahmet kör olmasın ya.
Allah. Sen mi öğretiyorsun? Ben sana long git dedim peki. Sen niye short gittin? Niye niye? Sebebi neydi yani?
Kanka hangi tarafın long olduğunu hatırlıyor mu diye sorsana sen bana bir.
Hı. Oraya git.
Arkadan hızlı rush geliyor.
E, lol Vero.
Niye önüme geçtin mesela ya? Seni taradım.
Kıskandım senin iyi oynayışını da. O yüzden kanki.
Aynen aynen. Keleş istiyor musun?
Çok iyi oynuyorsun ya. Yok kanka. Mac'ten bu oyundaki en iyi silahtır. Aksini iddia eden de aksini iddia etmektedir.
Aksini ikna, iddia ediyorum.
O da hile bu arada ya. Ben böyle peekleri normal bulmuyorum. Normal karşılamıyorum da bizim rankımızda. Söyleyeyim arkadaşlar. Adam her şeyin bilincinde oynuyor. Wallhack büyük ihtimal.
Ya
Direktman report yani. Legit hile bu adam. Bu ranklarda böyle oynayamaz arkadaşlar. Kimse oynayamaz. Ban da yemeyecek biliyorum.
niye öyle dedin? Herkes oynayabilir. Belki Smurf.
Smurf da ban sebebi. Şey değişmiyor.
Teknik olarak haklısın.
Smurf ile hile aynı şeydir.
Hızlı rush atıyorlar.
Smurf oynayan da orospu evladıdır.
Yani
Hile oynayan da orospu evladıdır yani. Bu iş için değişen bir şey ben görmüyorum.
yani teknik olarak doğru diyorsun. Low galiba. Short'ta benim o tarafa doğru ilerledi. Testo Taylan sessizliği.
Bombanın güzelliğini gördün değil mi? Bayağı senin o taraf ha.
O ne lan? Oraya doğru yürüdü oğlum. Hani ayağı var ya bu adamın.
<laughs> Siktirsin gitsin kanka. Başka hiçbir şey demiyorum. Reported. Yani direkt mi report yani kanka.
Biraz hızlı report oldu ya.
Direkt report.
Bekle ya, ben gelmişim bunca zamandan sonra kazanacağız.
Ve aim assist yani bu adam. Evet arkadaşlar, burada video yine Skins V I P bölüyor ve Skins V I P'deki bu ne lan? Böyle garip canlı destek getirmişler sonunda arkadaşlar. Bir probleminiz olursa buradan yazabilirsiniz. Skins V I P'deki çekilişimiz hala da devam ediyor. on kişi olduğunda otomatik açıklanacak. Şu anda dört tane katılımcısı var. Bu görmüş olduğunuz Crimson Web Minimal Wear'ı sizlere hediye ediyoruz arkadaşlar. aludhx C S koduyla önceden veya yeni siteye kayıt olup ardından on dolarlık bir yatırım yapmanız yeterli. Hemen gelin sizlerle birlikte A K'yi kim kazanmış ona da bakalım. A K'yi ya arkadaşlar <laughs> affedersiniz ama yani adamın ismini gördüm. Allah diye biri kazanmış. Bak böyle isimler koymayın. Manası yok. Gerçekten arkadaşlar. Böyle isimler koymayın. Manası yok. Keşke cidden düzgün birine çıksaydı. Bu ne ya? Oo, full blind vuruyor ha.
Ananın am...
Arkadaşlar bir de güven faktörleri falan yüksek yani. Yazık ya bu adamlara. Hani niye yani niye? What I use.
C S ya hani ben uzun zamandır oynamıyordum.
Keşke ananı sikeyim şimdi.
Beni zorla videoya diye de çağırdın zaten. Ben ne güzel yatacaktım, uyuyacaktım ya.
Kanka valla benim de hiç video çekesim yoktu. Bugün yoğundum ama işte çekiyoruz. Mecburi çekiyoruz yani. Çek çok zerre keyif almıyorum zaten şu siktiğim oyunundan. Berbat yani, böyle oyun mu olur? Uzakta A W P ile kesiyor. Aim kilitledim zaten. Trigger açık vuracak direkt.
Ya abi adamlara pik atılmıyor ya.
Trigger açık bekliyor. Kanka bir de legit oynadığını falan sanıyor ya. Yazık. Vallahi yazık. Ondan diyorum ya. Senelerce C S oynarsanız anlıyorsunuz. Mesela Just Cubit falan, Silver falan. Rankımı nereden görüyor? Kanki mesela. Oradan bile kendini ele veriyor. Legit. Bir şey de diyemiyoruz böyle hilelere. Ne diyeceksin ki?
Ya beni nereden biliyorsun mesela? Niye kestin o kadar beni?
Smoke içi. Smoke içi. Öyle.
Sen beni patlatıyordun, çok korktum.
Kanka smoke içi adam, ne yapayım? Bari bombayla deneyeyim dedim.
İyi yapmışsın ya.
Şimdi bazı enayileriniz de arkadaşlar diyecek ki adam hile değil şöyle böyle, hani maç tekrarını size atabilsem gidin izleyin. Adam bariz hile yani. Siz yani şöyle düşünün. Oyunu oynamıyorsunuz veya çok oynuyorsanız bile birebir videodan gördüğünüz için adamların tepkilerini net olarak algılayamayabiliyorsunuz.
Abi kadın doğru söylüyor.
Hile olmayan adama iyi oynasa adam ben derim ki bu adam bayağı iyi oynuyor ya falan derim yani. Ki demişliğim var biliyorsunuz da. Diğeri de long bence.
Allah her an her yerde olabilir ya. O da mı orada? Evet.
İyi oynayan değil mi yine? Evet. Boost yapıyor işte arkadaşım. üç yüz pingle de zaten böyle oynar. Şurada içeride.
Bence fake, fake ping tarzı bir şey var onun ya.
Olabilir ya. Legit hileyle oynuyor işte. Yine yerini biliyorum, geliyorum. Al bıçağı ye. O kadar iyi eğimin olacak.
Ping harbi mi çıktı acaba ya?
O kadar iyi eğimin olacak. Bir de benden bıçak yiyeceksin. Ben olsam oyunu silerdim büyük ihtimal ya. Pingi çıktı veya çıkmadı kanka.
Bilsene ya.
O bıçağı yedi mi? Yedi mi o bıçağı?
Yedi. Yedi.
Ee, konu kapandı.
Diğeri buradadır.
Pusuyordur ha bir yerde. Pusuyor evet.
Ya ne bekliyorsun ki?
Tahmin ettiğim gibi. Harbiden pingi çıktı bu arada malın. Allah belasını verdi işte hileci orospu evladını.
Büyük ihtimal internet kafede oynuyor. Birisi başka oyun indiriyor.
Ya umarım anasını sikerler ya İbni'nin. Bariz bir şekilde hile yani. Hala da arkasındayım o söylediklerimin.
<laughs> Bu ne kanki? Sen de mi? Şa, şimdi dedi ki ben açayım kanki ya dedi. Arkadaşlar yani biliyoruz ki konuşuyoruz.
Kanka benimki sıkıntı ya.
Biliyoruz ki konuşuyoruz arkadaşlar yani. Bu arkadaşıysa bu da hiledir yani. Bu iş böyle. Bu adamlar temiz oynamaz. Zaten profil resimlerinde de bir ucubelik var.
H S'li biri. Çok güzelsin.
Bir de Lucky süsü veriyorlar ya. Ben ona patlıyorum ya. Lucky süsü veriyorlar bir de. Kanka ya şansa gitti ya iki tane falan. Böyle süs veriyorlar.
Yok şu an kendilerinin masumiyet olduğunu çıkarmaya çalışıyorlar, masum olduklarını.
Kanka ne masum ya. Senelerdir bu oyunu oynuyoruz, anlıyoruz. Tamam çok iyi oynamıyoruz ama hani iyi oynayan adamı da anlıyoruz yani.
Ya abi her seferinde doğru böyle açıda nasıl bakarsın her gittiğim yere ya?
Bak bak. Sprey yap desen atamaz ha bu ibne. Bak bak koşuşa bak, movement'a bak, oynadığı oyuna bak.
Kanka yani headshot'ları attı attı attı.
Komedi ya vallahi arkadaşlar. Oynamayın. I have beş yüz ping. E adam mı oldu? Bıçağı yedin kanki.
Ben
Bekle bekle. Ananın amını bekle. Diğerini vurursun diye tahmin ediyorum.
umarım.
Base'inde yine. Seni bekliyor.
Büyük ihtimal.
Sağdadır. Öyle.
Eğimim var ya az bir şey. Ve silah nereye gitti lan?
Fenasın kanki.
Ha. Al keleş.
Sağ ol kanki. En iyi oynadığım silah biliyor musun? Sen ne oynayacaksın? M dört A dört mü oynayacaksın?
Biliyorum biliyorum. M dört.
Oo.
Erkek silahı oğlum. <laughs> Sis arkasından bir tane mermi ıskalamadı adam bana.
Aynen. Kanka. Komedi ya. Vallahi komedi. O zaman arkadaşlar bu video buraya kadardı. Eray'ın da işte niye video atmadığını öğrenmiş oldunuz. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bay bay.